Akşam beraber FIFA Mobile oynayacağım. FIFA Mobile'yi yeni yükledim. Hesabım yeni. Eskiden yani birkaç gün önce yüklemiştim. Çok iyi bir hesabım vardı. Çok iyi karakterlerim vardı. Sonra sildim. Şimdi geri yükledim ve maç oynayacağız sizle beraber. Hadi bakalım kazanırız inşallah. Eski hesabımda uzman liginde şeylere girmiştim. Sıralamaya falan girmiştim. Şu an yeni hesap açtığım için ilk kolaydayım. Hadi gir. Gir artık. Girince geliyorum. Evet girdi arkadaşlar. Biz başlıyoruz. Hop. Gel.
Hesap numarası o bendekini attı herhalde.
Pas. Ay ya. Tamam aldık. Sorun yok. Sorun yok. Oy gol. Gol.
Bir dakika. Tamam da ben
Çok tabii önemi yokmuş ama. Neyse gol en azından.
kopyala.
Ee, alabilir miyiz? Alamadık. Şuradan alırız ama. Tamam.
Nasıl yazıyor?
Ay yanlışlıkla. Ne oldu be? Heh tamam. Bir an oyun dondu da. Tamam. Devam. Devam. Devam aslanım. Ugh. Sıyrıldım. Pas. Pas. Ay tamam tamam biz de. Gol mü? Gol. İkinci gol. İkinci gol. Arkadaşlar başta kolay değilim dedim ama yani kolay oyna. Oyun bunu kolay zannediyor herhalde. Çok zor rakipler geliyordu. Niye şu an gelmedi? Ko- kolaydı. Kolayda rakipler çok zor geliyordu da. Kay ay <laughs> tam kayacağım zaman farklı oyuncuya geçti. Yedik mi? Helal. Helal. Hızlı atak. Hızlı atak. Al.
Devam et. Sen devam et. Reyna. Reyna gidiyor. Hadi. Hadi. Golsüz geri dönme. Bir falso. Oh. Olsun. Olsun olsun. Golsüz geri döndü ama olsun. Yetişebilir miyiz? Yetiştik. Önüne. Ah. Sana pas atacağım. Pas atsana. Heh. Pas sende.
Ne?
Devam.
Ne tamam?
Hop.
İyi he. Onu kopyala alttakini.
Oo.
Sonra adını yazacaksın Ali Demirkan diye.
Ay.
Üstüne bas, kopyala işte.
Ne oldu? Offside mı? Hayır, offside ya.
O üç tane nokta var ya.
Orada bir türlü vuramadım.
Üç tane noktaya bas.
FIFA Mobile, FIFA Mobile çok eğlenceli bir oyun.
Ya üstüne bas, o üç tane noktaya bas.
Sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Yüklemenizi tavsiye ederim. Tamam, kaleci tuttu. Ver, başlayalım hemen.
E bak ben yapıyorum işte bir
Hmm, pas.
Bir daha WhatsApp'a bir daha geri gir.
Şuraya da pas.
Çık WhatsApp'tan bir daha girelim.
Şuraya da pas. Hayır, sen pas vermeyeceksin. Heh, tamam.
Bak üstüne bas.
Koş.
Mavi oluyor.
Koş. Koş Miguel.
Aa, bilgi kopyala.
İsmin, ismini okuyamadım. Oo, ay.
E tamam, olmaması mümkün değil.
Neyse.
Feryal'ı atayım mı?
Bitti mi? Yoksa ee, ne oldu? Bitti sanırım.
Feryal yanında mı?
Aa, kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık da kazandık.
Şey, tek hesap numarasını mı attı?
Tamam. Şimdi, şimdi. Önümüzdekine bu var. Tamam. Haaland'ı alalım. Haaland güzeldir. Güzel oyuncu, seviyorum Haaland'ı.
Allah Allah. Hayret bir şey. Sevgi, Sevginin var mı WhatsApp'ı?
Ee, diğer ülkeler. Türkiye bulabilecek miyim? Ha öyle. Yok.
Abo.
Hayır hayır.
altmış sekiz.
Mart.
Bir de işte doğru çıkar.
Tamam.
Hiç doğru olsa isim çıkıyor.
Hayır, satın almak istemiyorum.
Bu çok zor Kaç tane sıfır var bunda? Bir,
Hop. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, atıp kanalıma abone olmayı unutmayın.
üç tane sıfır.
Görüşürüz, sizi seviyorum.
altı yüz yakın.